Dinlediğini ve okuduğunu anlama.
Hafta sonu. Bir haftada 7 gün var. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazar. İlk 5 gün hafta içi, cumartesi ve pazar günleri ise hafta sonu. Hafta sonu evde olmak çok güzel. Annem dışarı çıkmamızın yasak olduğunu söyledi. Hep birlikteyken neden dışarı çıkacaktım ki? Annem, babam ve ben kahvaltıyı birlikte hazırlıyoruz. Kitap okuyoruz, oyun oynuyoruz. Bırak dışarı çıkmayı, hafta sonunu iple çekiyor, birlikte çok keyifli hafta sonu geçiriyorum. Bu arada ben Eren. Düzenli olmayı çok severim. Hafta içi ve hafta sonu ne yapacağımı önceden planlarım. Hafta içinde öğretmenimle işlediğimiz derslerimi kontrol eder, tekrar çalışırım. Hafta sonunda ise değerlendireceğim iki güzel gün var. Ailemle yaptığımız etkinliklerin dışında cumartesi günü derslerime çalışıyorum. Pazar günü ise kişisel temizliğimi yapıyorum.
Evet çocuklar, şimdi siz de metni durdurarak sessizce bir okuma yapınız ve sonraki sayfadaki soruları deftere yazarak cevaplayınız. Sevgili çocuklar, bol bol kitap okumayı unutmayın.